Değil ki.
Diyanet İşleri çok güçlü bir kurum olsa da eskisi kadar belirleyici olamayacağına ilgili 5-6 örnek vereyim.
Şimdi gelen sorulardan bir tanesi de buydu.
Vermeyin. Benim
Hayır,
Diyanet İşleri Başkanlığı ne kadar etkili diye.
şu açıdan diyorum.
çok etkili.
Diyanet İşleri Başkanlığı çok etkili. Eskisine nazaran çok daha personeli var. Fakat zihinleri, fakat dikkat edin, Diyanet İşleri'nin kendisinden kaynaklanan sebeplerle değil. Küreselleşmenin getirdiği süreçler yüzünden Diyanet İşleri'nin etki etme gücü bence düşmüştür. Nedenini sayayım. Bir, demin size saydıklarımı düşünün. İnternet üzerinden veya özel televizyonlardan dinle ilgili akan bilgi o kadar çok ki Diyanetten duyulanların bu kat kat üstünde. Mesela bir. İkincisi, mesela televizyonlarda, mesela bazı hocalarımız var görüyorsunuz. Diyanetten bağımsız olarak aktörlerin televizyonu, dikkat edin bu da çok yeni bir olgu. Yani özel televizyondan önce böyle bir ciddi bir unsur yoktu. Özel televizyonların çıkmasından sonra internet dışından ilahiyatçıların, akademisyenlerin televizyonda aktardığı bilgi, dikkat edin bunu birey olarak aktarıyorlar. Diyanet adına aktarmıyorlar. Diyanetten birçok kimsenin öğrendiği bilgiden kat kat fazlaya gelecek seviyede neredeyse. Üç, Diyanet'in internet sitesi var. Çok da başarılı. Birçok soruya cevap veriyor. Ama mesela internetteki dini sitelerin yanında Diyanet'in internet sitesinin girilme oranına bakın, %1 bile etmez diğer site. Normal, çünkü her birey, her cemaat, herkes internet sitesi açıyor. Şahıs tek başına bir cemaate karşı internet sayesinde güç kazandı. Eskiden bir cemaatten değilse, belli bir ekonomik gücü yoksa on binlerce kişiye ulaşacak bir alan oluşturması kimsenin mümkün değildi. İnternette bu mümkün olunca ne oldu? Şu anda dikkat edin, birçok kimsenin internetten aldığı bilgi, Diyanet'in kontrolü dışında müthiş bir bilgi insanlara ulaşıyor. Bakın biz şu anda dini bilgi aktarıyoruz, birçok kimse belli yorumlar yapıyoruz. İşte Diyanet'ten bağımsız aktarıyoruz. Özel televizyon olmadan önce bu yoktu. Yayın evlerini düşünelim. Yayın evleri her zaman vardı, İslam yayın evleri evvelden beri ama yine yayın evleri, diğer yayın evlerinden satılan kitaplarının sayısı Diyanet'ten satılanın kat kat üstünde. Bu da nedir? Dikkat edin, siz liberalleşmeye getirince her yayın evi yayın yapabiliyor. İnternette, özel televizyonda herkes fikrini duyuruyor. Diyanet kendi içinde ne yaparsa yapsın, bilgiyi insanlara ulaştırmada siz gerçek liberal ortamı oluşturduğunuzda Diyanet bilgi aktaranların çok çok ufak bir kısmına geliyor. Ve yine şu dediğimi de unutmayın. Diyanet hala çok etkili bir kurum. Eskiden nazaran personel sayısı çok arttı. Ve Türkiye'de mesela şiddet kullanan IŞİD gibi örgütlerin Türkiye'de çıkmamış olmasında bizim Diyanet'in yaptığı çok önemli katkılar var.
Televizyonu var.
Türkiye'deki cemaatlerin camileri ele geçirmeye çalışıp birbirlerine düşmemesine Diyanet'in çok önemli katkıları var. Bunların hiçbirini yadsımıyorum. Fakat küreselleşmenin getirdiği Süreç, efendim?
Kaderi mi bu diyorsunuz? Bu kaderi midir bu diyorsunuz yani? Diyanet'in kaderi.
Hayır, Diyanet'in değil. Eğer ki dünyanın dışında başka bir devletin merkezi kurumu varsa, bana göre Suudi Arabistan'da merkezi Vehhabiliğin anlatılması da eskiden kadar kolay değil. Yani benim söylemek istediğim şey şu. Bazı olaylara bakarken sosyolojik analiz olarak bir şöyle yaparsınız. Türkiye'de içine kapanırsınız. Türkiye'nin içindeki aktörler üzerinden düşünürsünüz. İşte Atatürk, İnönü üzerinden, ilk dönemi sonra Özal üzerinden düşünürsünüz, aktörler üzerinden. Şimdiki de Tayyip Erdoğan üzerinden düşünürsünüz. Bir diğer anlayış şekli de şudur. Bu aktörlere yine önem vermekle beraber Türkiye'nin Cumhuriyet'in başlangıcında nerelerde modern devlet çıkıyordu bakarsınız. Türkiye'de çok partili sistem çıkarken Türkiye'ye gelen dışarıdan Marshall Yardımı, Truman Doktrini gibi şeyler nasıl etkiledi? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz nerede olmak istediğe bakarsınız. Şu anda da bir küreselleşmenin içinde Türkiye'yi bir yere yerleştirip sürece bakarsınız. Bana göre Türkiye'yi bütün bu analizlerde, Cumhuriyet boyunca analizlerde salt içindeki aktörlere yoğunlaşmadan uluslararası sistemde ne olup bitiyor'a bakarak yerleştirirsek ancak anlarız. Diyanet'in personel sayısının büyümesi, birçok faaliyetin nazarı, dikkat edin, bunların hiçbirini eleştirmiyorum. Küreselleşmenin getirdiği şartlar ki buna karşı da Diyanet'in yapacağı hiçbir şey yok. Diyanet'in etkisini azaltmıştır. Ben diyorum işte resmi tıklayayım, internetin sayfasını Diyanet'in tıklayanların oranı iddia ediyorum. Toplam Türkiye'deki bütün dini internet sitelerine girin, %1'ine gelmez. Diyanet'in sattığı kitap sayısı bütün yayın evlerinde satın %1'e gelmez. Burada dikkat edin, Diyanet'in bir suçu yok. Bu zaten özgürlük ortamının ve bilginin şu andaki araçlarla aktarılmasının kaçınılmaz sonucu. Bu da ne yapıyor? Dikkat edin. Bakın, devletin mesela kontrol edebildiği şey nedir? İşte eğitim kurumları gibi Diyaneti kontrol ediyor. İşte bu da benim aslında söylemek istediğim şeylerden biri bu. Niye devletin siyasi merkezin eskisi kadar güçlü olamadığının göstergelerinden biri. Çünkü siz ne yaparsanız yapın bu küreselleşme sürecinde bilginin akış şeklini kontrol edemiyorsunuz. Asıl kısmı bu.
Şimdi bir dakika.